Nimet vermemiş, mahrumiyet vermiş. Bu çerçeveden bir şekliyle imtihanları devam eden kardeşlerimiz el vermemiş, ayak vermemiş, gözleri almış, hastalık vermiş. Kimlerden kastettiğimi, kimleri kastettiğimi anladınız. Yani alarak ya da vermeyerek imtihan sahasında bir şekliyle konuşlandırdığı kardeşlerimiz. Ne dedi sallallahu aleyhi ve sellem? Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Bir mümin güzel şeyleri niyet etti. Niyet adına da zihin dünyasını aldı ama yapamadı. Eğer yapmak istemesine rağmen yapamadıysa Allah onu yapmış gibi kabul ediyor. Allah hepsinden ebeden razı olsun. Allah elini almış, ayağını almış, gözünü almış, işitmesini almış ya da aklını almış, zihinsel anlamda bu manada mahrum bırakmış. Onlar zaten ayrı, onlar Allah'ın hediyesi, hediye olarak geldiler, hediye olarak da gidecekler. İnşallah cennetin hediye çocukları olacaklar. Allah'ım benim iki gözümü aldın. Eğer bana iki göz verseydin ben senin Kur'an'ının mesajlarını dünyanın dört bir tarafına duyuracaktım. Allah'ım iki ayağımı aldın ya da ayaklarımdan birini aldın. Eğer verseydin senin dinin için, İslam için şunu yapacaktım, bunu yapacaktım. Yazıyor, müminin niyeti amelinden hayırlı ya, melekler habire yazıyor. Veren Allah'tır, alan da odur. Bize hiçbir şeyi biz bedel ödediğimiz için vermez. Öyle olduğu için vermediği zaman Cenab-ı Hakk'a kim akıllı olarak hesap sorabilir ki? Verdiği her şey hediye. Size birisi hediye verse kızar mısınız hediye veren insana niye bunu verdin diye? Hediye, bedel ödemedin ki onu alırken. Küfür ve dalalet dışında her hale Allah'ım şükür olsun. Verir nimet, vermez nimet, verdiğini geciktirir nimet, verdiğini değiştirir nimet, verdiğini alır nimet. Engellilik nimettir. Engellilik berekettir.
Engellilik mertebedir. Engellilik kefarettir. Engellilik cennettir. Engellilik nimetten mahrum olmaktır. Mahrumiyet içerisinde nimet değil midir Allah aşkına bunlar? İmtihanın ağırlığı mükafatın büyüklüğünün sebebidir. İmtihanın ağırlığı Allah katında değerin olduğunun işaretidir. Aziz kardeşlerim, şunu hiçbir zaman unutmayın. Allah eğer bir kuluyla bu manada alışveriş yapıyorsa o kul Allah katında özel kuldur. İmtihanın ağırlığı taşıyabilecek sağlamlığın sana verildiğinin göstergesidir. Allah hiç kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez. İmtihanın ağırlığı sürekli seni Allah'a yakınlaştıracak en önemli vesiledir. İmtihanın ağırlığı her daim merhamet duygusunun ziyadeleşeceğinin müjdesidir. Siz zannediyor musunuz ki yarın Allah katında biz bu manada sorguya çekilmeyeceğiz? Niye söylemedin benim gözlerini aldığım ama kalp gözünü açtığım kullarıma hakikati diye Allah bize sorarsa? Niye işitmesini aldığım ama yüreğinin tellerini açtığım o insanlara sen İslam'ın mesajlarını ulaştırmadın diye sorarsa? Niye dilini aldığım ama onun kalbine dil koyduğum o kullarıma sen hakikati ulaştırmadın diye sorarsa ne diyeceğiz? Şunu desek Allah katında geçerli bir mazeret olur mu? Allah'ım biz birbirimizle uğraştık. Birbirimize kılıçlarımızı çektik. O dedi ben, ben dedim ben, o cemaatten adam çalma, o camiden adam alma, o dernekten buraya adam taşıma, bununla uğraştık. Sorumluyuz, derdimiz var. Vallahi bunların hepsi bize sorulacak. Billahi sorulacak, tallahi sorulacak. İste Allah'tan, gözün yokmuş ne yazar? Enes bin Malik bize naklediyor. Kadisiye'deyiz diyor. Savaşın öncesinde geziyorum askerler içerisinde. Bir baktım elinde siyah bir sancak ordunun arkasında durmuş. Kanım dondu diyor. Vardım yanına, arkasında durdum. Arkasından Fetih suresinin 17. ayetini okudum. Leysel alel ama haracun dedim. Amaya Allah yolunda cihat için bir sorumluluk yoktur dedim. Ey Abdullah dedim, sen bu ayeti bize öğreten adamdın. Sen bu ayeti bilmene rağmen ta Medine nere, Irak toprağı Kadisiye, Kadisiye'de ne işin var?
Tanıdı diyor Enes bin Malik, tanıdı sesimi. Döndü bana dedi ki Enes sensin değil mi? Benim dedim. Sen bu ayeti bilmene rağmen ne işin var burada? Enes dedi ben de biliyorum burada olmakla Allah yolunda cihat adına bir şey ortaya koymayacağımı. Ama beni buraya getiren bir şey vardı. Neydi o şey? Allah senden ebeden yüz binlerce kez razı olsun. Ben istedim ki Müslümanların sayısı düşmanın gözünde fazla gözüksün. Ben inanıyorum ki bu çağda da bu tarz mahrumiyetler içerisinde olan kardeşlerimiz aynen adlarını saydığım o büyük insanlar gibi aleme iz bırakacak işler yapacaklar.